Bugün sizin için topladığımız kaynaklarla Serkan Karaismailoğlu'nun Biomortem romanına şöyle bir yakından bakalım diyoruz. Elimizde neler var? Romanın kendisine dair notlar, yazarın biyolojiyi, nörobilim geçmişiyle ilgili bilgiler, tabii ki temel konsepti ve bir de dikkat çeken okuyucu yorumları. Amacımız ne? Bu materyallerden yola çıkarak roman neden bu kadar şey düşündürücü onu anlamak ve özellikle sizin de ilginizi çekebilecek hangi temel fikirleri masaya yatırıyor bunu görmek. İsterseniz hemen en çarpıcı yerden başlayalım, değil mi? O merkezi paradoks. Sizin notlarınızda da var bu. Bedenen ölüm oluyor ama e, bazı insan doku ve hücreleri bir süre daha yaşamaya, yani işlev görmeye devam ediyor. Bu bildiğimiz yaşam ve ölüm algısını bayağı bir sarsıyor aslında.
Gibi. Hacettepe biyoloji mezunu olması, nörobilim çalışmaları, bunlar romana sadece sağlam bir bilimsel temel katmıyor, aynı zamanda bu temeli alıp edebi bir kurguya dönüştürme yeteneği de veriyor yazara. Bence eseri farklı kılan da bu zaten. Yani spekülatif bir fikir ama biyolojik bir zemini var.
Anladım. Yani sadece ya olsaydı değil de biyolojik olarak nasıl olabilir sorusunu da kurcalıyor gibi. Hatta notlarınızda Biomortem'in Glia serisinin ilk kitabı olduğundan da bahsedilmiş. Glia, beyindeki destek hücreleri demek. Bu isim seçimi bile hani bilinç gittikten sonra bedenin devam eden o destekleyici işlevlerine bir gönderme olabilir mi acaba? Ne dersiniz?
Oo, çok iyi bir bağlantı kurdunuz. Glia hücrelerinin o destekleyici, koruyucu rolünü düşününce evet, isim seçimi tesadüf olmasa gerek. Romanın merkezindeki soru da tam olarak bu aslında. Bilinç sustuktan sonra devam eden bu hücresel yaşam ne anlama geliyor? Hatta kaynaklardan birinde şey, o ilginç metafor dikkatimi çekti. Ruh, hücrelerimizi bir arada tutan bir enerji mi? Hani bir ışığın etrafına toplanan küçük sinekleri bir arada tutan bir melodi gibi. İşte bu işi biyolojiden alıp biraz daha felsefeye taşıyor sanki.
Vay, bu metafor gerçekten etkileyiciymiş. Peki roman bu fikri nasıl, e, nasıl işliyor? Kaynaklarda Falin gibi karakterlerden bahsediliyor. Bu bilimsel gerçeklik karakterlerin duygusal dünyasını nasıl etkiliyor peki?
Boyutunu gösteriyor bence. Kaynaklar da bunu işaret ediyor. Falin gibi karakterler tam bu ikilemle boğuşuyor aslında. Bir yanda ölümün soğuk biyolojik gerçekliği var, yani hücrelerin inatla yaşamaya çalışması. Öbür yandaysa kayıp, yas, insan ilişkileri, o duygusal ağırlık. Karaismailoğlu'nun başarısı da burada yatıyor sanırım, bu iki katmanı dengede tutabilmesi. Yani bilimsel altyapı karakterlerin yaşadığı dramı gölgede bırakmıyor. Hatta derinleştiriyor diyebilirim.
O biyolojik gerçeklikle insani duygular arasındaki çatışma anlatının itici gücü oluyor adeta.
Anlaşıldı. Okuyucular da galiba bu dengeyi fark etmiş ve beğenmiş. Sizin derlediğiniz yorumlardan biri durumu çok güzel özetliyor gibi geldi bana. Şöyle demiş biri, bedenin ölümden sonra bile yaşama tutunma mücadelesine devam ettiği fikir beni hayretler içinde bıraktı. Hem roman okuyayım hem de bir şeyler öğreneyim diyen biri için gerçekten çok doğru bir tercih. Bu yorum hem düşündürücü hem de öğretici yönünü vurguluyor sanki. Sizin kaynaklarda da öne çıkan o bilinç, benlik gibi kavramlara kurgusal bir lensle bakma şansı veriyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bu yorum nöroroman dediğimiz türün gücünü de gösteriyor aslında. Yani spekülatif, hatta ilk bakışta fantastik gibi durabilecek fikirleri alıp bilime dayandırıp ama aynı zamanda insana dokunan, bağ kurabileceğiniz hikayeler anlatmak. Biomortem tam da bunu başarıyor ve hani o zihinle beden arasında varsaydığımız keskin sınırı biraz bulanıklaştırıyor. Daha geniş bir perspektiften bakarsak bu tür eserler bilimin o bazen mesafeli duran dünyasını insani deneyimler, duygular üzerinden yeniden anlamlandırmamıza olanak tanıyor. Bilim ve edebiyatın çok verimli bir buluşması bu.
Peki tüm bu kaynakları, fikirleri şöyle bir toparladığımızda ne görüyoruz? Biomortem, sizin notlarınızdan anladığımız kadarıyla sadece akıcı bir roman değil, aynı zamanda biyoloji, felsefe ve insan psikolojisinin kesiştiği bir yerde duruyor. Ve okuyucuyu, yani sizi de yaşam, ölüm, benlik gibi konularda yerleşik kabullerinizi bir sorgulamaya itiyor. Özellikle bilinç ve beden ilişkisi üzerine kafa yoranlar için bu romanın sunduğu bakış açıları bayağı kışkırtıcı olabilir.
Evet, kesinlikle. Bu değerlendirmeyi bitirirken belki de aklınızda kalması, üzerine biraz daha düşünmeniz için bir soruyla kapatalım mı? Bilincimiz devreden çıktıktan sonra bile bedenimizin hücresel düzeyde o yaşam mücadelesini sürdürmesi. Bu durum birey, benlik ya da yaşam dediğimiz kavramların sınırlarını tam olarak nereye koyar veya nerede bulanıklaştırır? Yani ben bittiğinde bile bedenim bir süre daha devam ediyorsa o ben kimdir aslında? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Sizin için derlediğimiz bu kaynaklara yaptığımız bu detaylı bakış da burada sona eriyor. Umarız bu analiz, Biomortem'in ve Karaismailoğlu'nun sunduğu o zihin açıcı dünyaya dair merakınızı biraz daha körüklemiştir.